Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Samsung Galaxy Note 4'ü tanıtacağız. Evet, bu telefon alalı birkaç gün oldu ve deneme fırsatım oldu. Ve açıkçası telefondan memnun kaldığımı söyleyebilirim. Lafı uzatmadan hemen telefonumuzu incelemeye başlayalım. Yani telefon şimdi yeni olduğu için herhangi bir ısınma problemi veya yavaşlama problemi yok. Gerçekten çok hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi herkesin aklında birçok soru var. Bunları yavaş yavaş cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle telefon açıldıktan sonra RAM kullanımı konusunda Android telefonların çoğu sorunu bu. Fakat yani RAM kullandıkça telefonumuz yine de hızı kaybetmiyor. Hızlı olmaya devam ediyor. Ne kadar RAM kullanımı yüksek de gözükse telefonumuzun hızında herhangi bir eksilme olmuyor. İlk olarak başlamak gerekirse telefonumuzun en çok merak edilen özelliği parmak izi okuyucu. Parmak izi okuyucu o kadar iyi olduğunu söyleyemem. Fakat yine de alıştıktan sonra kısa sürede çok rahatlıkla bir kere de açabiliyorsunuz. Mesela deneyelim hemen. Telefonu ok şeklinde bastırmanız gerekli. Bu şekilde çekerek telefonunuzu açabiliyorsunuz. Fakat iPhone gibi bir kere de her zaman rahatlıkla açılmıyor. Bunu söyleyebilirim. Ama alıştıktan sonra da bir kere de açabilirsiniz. Bu şekilde rahatlıkla açabiliyorsunuz. Ve telefonu kurcalamaya başlayalım. Telefon çok seri olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Yani rahat bir şekilde kullanabiliyoruz telefonumuzu. Özellikle internette bir forumda duyduğum sorunlardan biri de Dead Trigger ile ilgili sorunlar, kasma problemi. Bu sorunu ben de yaşadığımı söyleyebilirim. Fakat oyunda bu sürüme entegre olmadığı için bu tür sorunlar yaşanabilir ve birçok oyunda da karşımıza çıkabilir. Fakat zamanla düzeleceğine inanıyorum. Oyunumuzu bir deneyelim. <clears throat> Ya bu oyun da çok popüler ve oynanan oyunlardan birisi. Bu oyunun da en sevdiğim özelliğinden biri ateş etmekle uğraşmadan aim yaptığınızda otomatik olarak ateş etmesi çok güzel bir özellik. Ve şu anda bayağı popüler olduğunu söyleyebilirim. Fakat bu oyun nedense çok takılmalar ve donmalar yaşanmakta. Ve bunu bir size göstereyim. Birçok kişinin de bu sorunu yaşadığını internette de okudum. <clears throat> Oyunumuzu açalım. Başlatalım. Eğer oynamayanlar varsa içinizde bu oyunu mutlaka oynamalı ve denemelisiniz. Gerçekten çok zevkli ve sürükleyici bir oyun. Fakat dediğim gibi Note 4'te ve birçok kişinin de yaşadığı gibi sorunlar mevcut. Ama yakında düzeleceğine eminim. Dikkat ederseniz çok hafif de olsa donmalar yaşanıyor. Çok seri bir şekilde oynayamıyoruz.
İşte bu sorun şu anda çoğu Note 4 sahibinde de yaşanmakta. Oyunumuza geçelim. Herkesin diğer merak ettiği bir özellik S-Health. S-Health şu anda bence çok süper bir özellik ve gerçek tansiyon aletleriyle denediğimde neredeyse birebir aynı çıktı oluyor. Şu şekilde arkadaki sensöre parmağımızı dokunduğumuzda kırmızı ışık yandığında kalp atışımızı ölçmeye başlıyor. Sessiz olmaya çalışalım şu anda. Fakat şu anda hareket ettim ve konuştuğum için düzgün ölçmedi. Tekrar deneyelim aynı şekilde arkadaki sensörle. Evet, çok başarılı bir şekilde, hızlı bir şekilde ölçüyor ve kalp atışım bence şu anda ortalamanın biraz üstünde. Fakat sorun değil. Yani her zaman bu özelliği herhangi bir kalp atışınız hızında, ağrısında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Programlarımızı kapatalım. Yine RAM kullanımına bakalım. Ve ilginç bir şekilde şu anda RAM kullanımım bayağı düşük. Fakat telefon ilk açıldığında genelde bunlar normal oluyor ve yavaş yavaş artıyor. Daha sonra herkesin merak ettiği çok önemli bir özellik de kasa açıklığı. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama bence benim telefonumda gözle görülür bir kasa açıklığı yok. Fakat daha başka denemelerimde kağıt falan soktuğumda arasına kağıt girdiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii çok ince bir kağıt. Yani çok aşırı bir açıklık yok. Telefondan bu konuda memnun olduğumu söyleyebilirim. Diğer bir özellik tabii ki herkesin bu telefonu alma sebeplerinden biri olan S Pen. Ben tabii S Pen'i otomatik olarak S-Note görev notu açılma şeklinde şey yaptım. Kalem özelliği inanılmaz hızlı bir şekilde. Yani el yazınızı zaten tanıyor. Ve rahat bir şekilde, çok güzel bir şekilde yazı alabiliyorsunuz. Eğer öğrenciyseniz bu telefonu kesinlikle alın ve defter kalemden kurtulun. Çünkü bununla çok güzel not tutabilirsiniz. Tabii artık öğrencilerin çoğu yaptığı şey ses kaydı da almak. Ses kaydı da alabilirsiniz. Fakat eğer not alarak çalışmaya alıştıysanız kesinlikle bu telefonu çok rahat bir şekilde derslerde kullanabilirsiniz. Yani S-Note ile zaten yapacağınız bir sürü şey var. Aynı anda birçok özelliği de açabiliyorsunuz. Şu geri tuşuna basılı tutarak açtığınız çoklu pencere özelliğiyle açtığınız pencereleri buraya sallayarak birçok şeyi kullanabiliyorsunuz. Bu özellik de benim çok sevdiğim özelliklerden biri. Sürükleyebiliyorsunuz. Aynı anda 3-4 tane pencereyi açıp <clears throat> kullanma imkanınız var. Mesela ben aynı anda Mozilla'yı kullanırken aynı anda resimlerime bakmak istiyorum. Veya daha farklı 3-4 tane uygulamayı da aynı anda açma imkanım var tabii ki de.
Neyse, bu özellikleri zaten bildiğimiz özellikler. Daha sonra yani genel olarak baktığımızda telefona çok güzel bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Hiçbir şekilde beni yormadı, sıkmadı. Başlarda uzun süredir iPhone kullanıcısı olduğum için beni biraz korkutmadı değil. Fakat bir iki gün içinde o kadar alıştım ki yani iPhone kullanmak çok kısıtlı geldi bana. Çünkü bu telefonda özellikle Android'de yapabildiğiniz şey çok geniş. Her şeyi daha rahat yapabiliyorsunuz. Bir de işte bu bazı ayarlarında falan sızmalar falan oluyor. Ben öyle şeyleri kullanmıyorum. Telefonu her zaman orijinal kullanma yanlısıyım. Fakat telefon çok güzel. Yani eğer alıp almama konusunda veya iPhone alıp almama konusunda tedirginseniz bu telefonu rahatlıkla kesinlikle alabilirsiniz. İnternetteki yorumlara çok fazla kulak asmaya gerek yok. Ben de uzun süre iPhone kullandım. iPhone kesinlikle çok hızlı bir işletim sistemine sahip. Yani ben 10 yıllık ya bir iPhone bile şu anda kullanılır yani. Bir iPhone 10 yıl sonra kullanabilirsiniz. Fakat ben bu telefonu yeni aldığım için daha ne kadar uzun ömürlü olduğunu bilmiyorum. iPhone uzun ömürlü kesinlikle. Fakat bu telefonda süper bir şekilde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Yani kesinlikle alın. Eğer uzun süre zaten iPhone kullandıysanız, sıkıldıysanız bunu kesinlikle almalısınız. Yani genel olarak bahsetmek istediklerim bu kadar. Telefon çok hızlı, çok seri. Rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani zaten bu ayrıca uzaktan kumanda özelliğiyle bu da çok hoşuma giden bir özellik. Bütün televizyonları kontrol edebiliyorsunuz. Hepsinden hem de bütün markalar mevcut. Ayrıca iPhone ile arasındaki bir farka değinmek istiyorum ben. iPhone'da iCloud özelliği benim çok hoşuma giden bir özellikti. Bütün telefonu komple yedekleyebiliyorsunuz ve telefonu kaybettiğinizde veya yeni bir telefon aldığınızda o telefonu direkt aktarabiliyorsunuz. Fakat Android'de bu düzgün bir şekilde mevcut değil. Fakat şu G-Cloud uygulamasını buldum. Daha tam deneme fırsatım olmadı ama umarım iCloud özelliğine sahiptir ve işimi görecektir. Yoksa Android'in en büyük eksikliği şu anda bu olduğunu söyleyebilirim. Eğer iCloud gibi bir özellik de Android'lere gelirse çok faydalı olacaktır hepimiz için. Zaten iPhone kullanan herkes en çok bu konudan yakınmaktadır. Yani genel olarak telefon çok güzel. E-saat zaten telefon cebinizdeyken sizin adımlarınızı saymakta. Günde ne kadar adım attığınızı, ne kadar yürüdüğünüzü siz fark etmeden, yani herhangi bir şeye başvurmadan size söylemekte. Yani telefon genel olarak çok güzel. Kamerasına bir bakalım. Kameraya bakmadık. Kamerası çok kaliteli zaten. Ona zaten hiçbir lafımız yok. Fakat çok yüksek çözünürlükte video çektiğimiz zaman çok fazla yer kaplayabiliyor. Bu yüzden kendiniz ayarlardan çözünürlüğünü ayarlayabilirsiniz. Mesela ben şu anda HD video çekiyorum. Eğer tabii çok yüksek çözünürlükte kalite çekebiliyorsunuz. Fakat bu yüksek çözünürlükte kalite çektiğinizde inanılmaz yer kaplıyor. Fakat şu anda günümüzde SD kartların fiyatları da ucuzladığı için siz de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten iPhone kullandıktan sonra nano sim kart kullanıyorsunuz bu telefonda da. Direkt iPhone'dan sonra kullandığım sim kartını takıp bunu da kullandım. Yani herhangi bir sorun yok. Hızlı, seri bir telefon. Tabi ilerleyen zamanlarda ne olacağı belli olmaz. Biraz daha kullandıktan sonra da ileride de bir video çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.